Koş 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 koş. Mama burada, koş. Koş. Koş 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 koş. Ne koş? He? Ne oldu? Hadi gel. Gel. Hı, hadi geç ye bakalım. Acıktın mı? Hadi ye bakalım. Hadi bırak şimdi şeyi. Makarayı bırak. Hadi geç yemeğini. Yemeğini hadi geç. Heh. Hadi yemeğini ye çabuk. Arkadaşlar çok acıkmış ya. Bakar mısınız? Arkadaşlar bu bölge biraz tenha bir bölge olduğu için kedilerin yemek bulması biraz zor oluyor. Onun için yani çoğu zaman kediler aç oluyor. Onun için yani biz de elimizden geldiğince onlara mama vermeye çalışıyoruz. Tabii yani etrafa da mama bırakıyoruz ama buraya dükkanımıza gelenler için de işte mama böyle koyuyoruz. Onlar da yiyor. Sonra gidiyorlar. Yani buraya böyle alışan 4-5 kedi var. Yani böyle akşamüstleri hani havalar biraz serinlediği zaman hemen koşarak geliyorlar. Ben de benim sesimi de artık biliyorlar. Şey yapmıyor, tanıyorlar yani benim sesimi. Bazen böyle başka bir yere giderken, depoya giderken falan sesleniyorum ben. Hemen duyunca kulaklarını dikiyorlar böyle. Hemen şey yapıyorlar. Tepki veriyorlar. İşte dediğim gibi burası biraz tenha bölge olduğu için kedilerin mama bulması biraz zor oluyor. Yani onun için hayvanlar biraz aç kalıyor. Birkaç fabrika var ileride ama onlar da işte çöp varillerine bıraktıkları için yemek şeylerini falan. Onun için bazen şey yapamıyor hayvanlar. Hani o çöp şeylerine giremediği için Çöp şeyine giremedikleri için aç kalıyorlar. Gel. Acıktın mı? Hı? Hadi geç yemeğini geç. Hadi çabuk ye. Hı? Hadi geç yemeğini. Ha? Aferin, çabuk doyur karnını. Doyur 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 doyur. Arkadaşlar bu ara yaz geldiğinden beri kediler sanki biraz zayıflıyor ya. Hemen burada bizim buraya gelen iki tane kardeş kedi var. Onların da videolarını çekiyorum ben. Onları da görüyorsunuz. Kışın misal onlar böyle tosun gibiydi. Bu da öyleydi yani. Bayağı bir kiloluydu. Misal bir tane böyle siyahlı sarılı bir kedi daha vardı. O da aynıydı böyle. Tosun gibiydi ama şimdi bakar mısınız? Bunlar biraz zayıfladı. Misal öbür iki kardeş kediyi görseniz bildiğiniz kemikleri sayılıyor yani. Hadi yemeğini ye. Ye çabuk yemeğini. Hayır hayır, bırak makarayı bırak kızım, makarayı bırak. Geç yemeğini hadi gel. Gel yemeğini. Hayır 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 hayır. Makara yok. Hadi yemeğini ye. Arkadaşlar sizlere iyi akşamlar diliyorum. Bakar mısın şuna? Oyuncu. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Gülay Hanım'ın kanalına abone olup destek olursanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.